Arkadaşlar, kısaca size Körpe Gayda'nın biraz müziğini dinleteceğim. Yakın bir zamanda Allah'ın izniyle. Şimdi işliyorum parçayı. Nasip olursa gelecek inşallah. Benim artım uyuyon ayda yavrum ayda. Benim artım uyuyon ayda yavrum ayda. Bak ben ortaya çıktım, kayna yavrum kayna. Bak ortadayım yine, kayna yavrum kayna. Milletin malıyla havada yapıyorsunuz ayna yavrum ayna. Milletin malıyla hava yapıyorsunuz ayna yavrum ayna. Senin adını buldum, koydum adını Körpe Gayda, Körpe Gayda, Körpe Gayda. Senin adını buldum, koydum adını Körpe Gayda, Körpe Gayda. Evet, gerisi Allah'ın izniyle işlediğimizde, bitirdiğimizde huzurlarınızda olacak. Allah'a emanet olun.